İnsanoğlu herkese merhaba. Bugün bu yanımda görmüş olduğunuz muhteşem güzellikteki bin dokuz yüz altmış altı Volkswagen Beetle'ı ve hikayesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz, araştıracağız. Bu muhteşem otomobil aslında Hitler'in isteği üzerine Ferdinand Porsche tarafından tasarlanmış, yapılmış bir otomobil. Mekanik özellikleriyle sizleri çok boğmayacağım. Zaten çok fazla mekanik bir özelliği yok. Onun dışında sağlamlığı, dayanıklılığı ve ikonik tasarımının günümüze kadar neden geldiği üzerinde duracağız biraz. Aslında Ferdinand Porsche ülkesine hizmet etmiş olsa da Nazi hükümetinin dünyayı bu fethetme, e, isteği üzerinde çok bir bilgisi yoktu. Sadece vatanına hizmet eden biriydi ve Hitler'in de o dönemde istemiş olduğu halkın otomobili ihtiyacı Volkswagen Beetle tarafından karşılandı. E, döneminde üretilen tasarımlara göre, yani diğer Amerikan otomobillerine ve Avrupa'daki otomobillere göre çok daha küçük şaselerle çok daha pratik üretilebilir bir araçtı bu. Ondan kaynaklı da halk tarafından da çok sevildi. Üretildiği dönemde ne kadar şu an fiyatları inanılmaz rakamlarda olsa da üretildiği dönemlerde de aslında halk tarafından satın alınabilir bir otomobildi. Bundan kaynaklı da çok fazla üretildi ve çok fazla kullanıldı. Beetle deyince aslında aklımıza gelen ilk özellik bu otomobilin çok sağlam olması ve günümüze kadar gelmesi. Bu da aslında zamanında Ferdinand Porsche tarafından tasarlanmış bir güzelliğin, aslında forms follows function, yani tasarımından ortaya çıkan bir güzelliği var. Gövde tasarımının iki eğikli olması bunun şase rigidliği üzerindeki dayanıklılığıyla birlikte birleşince günümüze kadar gelen ikonik tasarımı yaratıyor. Aslında tasarımının güzelliği onun fonksiyonunu da belirtiyor. Bu dayanıklılığı da aslında katıldığı yarışlardan da örnek verebiliriz. Beetle deyince aklımıza çok yarış gelmez ama bu otomobil zamanında çok fazla Doğu Afrika Rallisi'nde, Kongo Rallisi'nde yarıştı. Afrika Rallisi'nde yüz dört otomobil katıldı ve üç bin millik bir, e, yarıştı bu. Bu yarışta yedi tane Beetle bu yarışı bir çok değişik marka otomobiller yolda kalmasına rağmen Beetle bu yarışı bitirebildi. bin dokuz yüz elli dokuzda yapılan bin beş yüz millik Kongo Rallisi'nde otuz dört otomobilin sadece yedisi bitirebildi. Ee, bu otomobillerin de Volkswagen Beetle birinci oldu bu yarışta ve pilot, e, inip şöyle bir şey söylüyor. Yani pilotun inip şöyle bir şey söylediği rivayet ediliyor. Ben bu otomobilin bu bin beş yüz millik yolu tekrar yapmaya hazırız.
Beetle'ı sadece dışarıdan gördüğüm e, güzel haliyle biliyorum. Onun dışındaki detaylar Vedat'ta. Şimdi gelin bu sevgili Nar'ın, otomobilimizin ismi Nar, e, hikayesini bir de Vedat'tan dinleyelim. Vedat da o işte yaşlı otomobillere, daha doğrusu klasik otomobillere binebilen şanslı genç insanlardan. Kaç yaşındasın Vedat?
Aynen. Abi yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir yaşındasın. Araban kaç yaşında?
Arabam e, elli beş altmış altı model, elli beş yaşında olacak.
altmış altı mı? elli beş yaşında. Yani senin iki katı yaşında <laughs> maşallah.
Aynen. Yani her, tabii üç katı neredeyse.
Ama ben otuz iki yaşındayım. Benden de fit duruyor araba bu arada.
Abi araba benden de genç.
<laughs> Aynen yani ölümsüz bir tasarımı var.
Maşallah.
Bu arada Beetle'ı da ben tahmin ediyorum ki bilmeyen insan yoktur. En kötü Vosvos olarak biliyordur. Yani hani Pire vesaire gibi belki bilmez ama Vosvos olarak kesin bilir yani.
Aynen öyle.
Hani Beetle işte bu kadar evrensel ve inanılmaz bir tasarıma sahip. Buradan gerçekten Ferdinand Porsche'yi özellikle ben bir tasarımcı olarak anıyoruz yani.
Aynen öyle.
Sevgi ve saygıyla rahmetli anıyoruz yani.
Rahmetli.
Her iyi, her klasik otomobilin bir hikayesi olduğu gibi Nar'ın da güzel bir hikayesi var. Tabii Vedat'ın yaşı genç. Bu hikayenin daha da erken yaşlarda başlamış olması çok heyecan verici. Yani ben ilk dinlediğimde gerçekten vay arkadaş demiştim yani. Şimdi bu hikayeyi biraz Vedat'tan dinleyelim. Sen bu hikaye ne zaman başladın? Bu aşk ne zaman başladı Vedat?
Zaten çok küçük yaşlarda araba merakı vardı.
Aha.
Bizim anneannemlerin sokağında iki tane araba yatıyordu.
Hı hı.
Biri üstü açık bin üç yüz üç Vosvos, bir de B M W E yirmi bir.
Hı hı.
Biz bütün arkadaşlar böyle sokakta oyun oynuyorduk. Ee, arabaların kapıları açıktı. Yani yatıyorlar hurda şeklinde.
Aha, aha.
Herkes böyle B M W E yirmi birin içine biner böyle oynardı. Ben şey derdim, Vosvos benim. Bir tek ben tek başıma gidip Vosvos'un içinde oynardım böyle.
O dönemlerde başladı. Vay arkadaş.
Aynen. Sonra böyle zaman geçince tabii biz merak iyice arttı. Vosvos'u araştırmaya başladım.
Aha.
Yani nasıl bir arabadır falan böyle. Bizim mahalle yakın Hasan Usta var.
Tamam.
Ona gidip gelmeye başladık. İşte daha detaylı öğrenmeye başladık yani.
O Vosvos mu yapıyordu Hasan Usta?
Aynen, Vosvos ustası.
Aynen.
Nar'la tanışmam şöyle oldu. Tabii o zamanlar bir Vosvos sahibi olmak çok büyük hayal yani.
Hayal değil mi?
Hani imkansız, imkansız yani.
Tabii. Hele böyle pire falan. E peki o dönemlerde biliyor musun pire ne, düz cam ne?
Yok yani aslında bilmiyorum. Ee, Hasan Usta'ya mesela şey soruyordum. Abi bombe cam diye bir şey varmış. Bombe cam ne, düz cam ne falan böyle.
Ha o neymiş diye. Okey. Tamam.
Abi iki bin on yılı saat sekiz dokuz markete gitme, gitmek gerekti.
Klasik evin küçüğü.
Aynen, evin küçüğü ben gidiyorum markete ki iyi ki gitmişim.
<laughs> Her işte hayır vardır.
Ee, böyle tam yürüyorum, bir garajın önünden geçiyorum, böyle bir marş sesi ve pır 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 bir ses duydum.
Aha.
Aha dedim, bu Vosvos sesi. Hemen böyle kafamı çevirdim. Kapı böyle az açık. Nar orada duruyor.
Eyvah.
Tabii cesaret edip içeri giremedim böyle, zaten heyecanlandım falan.
Meğerse o marşı yapan arabanın ilk sahibiymiş.
Oo.
Yani adam yurt dışında yaşıyor, Amerika'da yaşıyor. Göç etmiş. E, Türkiye'de gelemiyor. Ama yani Türkiye'ye gelmesinin sebebi de o da arabasını çok seviyor.
Hmm.
Sırf arabaya marş basıp böyle bir tur atabilmek için Türkiye'ye dönüyormuş yani.
Oha, olaya bak ya.
Ben o akşam böyle heyecandan bir şey yapamadım. Geri döndüm. Bir iki gün sonra tekrar gittim tabii o garaja. Ee, orada işte arabanın hikayesini öğrendim. Ee, rahmetli Turan amcamız bu arabayı altmış altı yılında sıfır olarak alıyor.
Hı hı.
Abisiyle birlikte ortak kullanıyorlar. Ee, rahmetli abisi de e, müsteşarlık görevi yapıyor Ankara'da.
Hı hı.
Arabayı iki kardeş kullanıyorlar. İstanbul, Ankara. Bu arada Pendik onların yazlık evi.
Hı.
Böyle git gel kullanıyorlar arabayı. Tabii çok da kullanma fırsatları olmuyor. Turan amca da doktor. Eğitimi, işte görevi falan vakit olmuyor.
Hmm, vakit olmuyor. Hı hı.
Tabii o, o zaman sormuyoruz abi satar mısın? Satsalar zaten öyle bir neyle alacaksın?
Tamam, neyle alacağız yani? <laughs>
Sonra bu benim aklımda ve gönlümde yer etti.
Hmm, hep orada var.
Bir ay sonra aynen bir ay sonra mesela tekrar gidiyorum, orada işte arabaya bakan kapıcıyla konuşuyorum.
Günler orada duruyor.
Arabanın böyle hikayelerini anlatıyor falan. Bu arada hani kapıcıyla falan konuşuyorum, arabayı ben göremiyorum. Böyle canlı daha görmedim arabayı. Sadece o akşam gördüğüm kesit.
Hı hı. Kapı aralığından gördü.
Aynen. Sonra bir gün kapıcı yokken gittim. Yani öyle denk geldi. Bir komşu vardı, abla. Dedim abla ben arabayı çok görmek istiyorum. Hani gördüm falan, işte öğrendim hikayesini falan. Kadın yok dedi, göremezsin. Abla dedim ne olur birazcık görelim falan böyle.
<laughs> Azıcık birer bari.
Kadın şey dedi abi. Bir şartla gösteririm. Fotoğrafınızı çekeceğim. İsimlerinizi alacağım. Bu arabanın başına bir şey gelirse tek mesuliyet siz, sizsiniz yani.
Ya şaka yapıyorsun.
Abi biz kabul ettik. Kadın böyle bizim fotoğrafımızı çekti. İsimlerimizi aldı, adresimizi aldı.
<laughs> Çok iyiymiş.
Biz arabayı gördük. Yani mest olduk böyle. Ayaklarımız kesildi yani yerden. Sonra zamanla böyle biz git gel falan ee, alıştırdık yani, insanlarla tanıştık.
Alıştırdınız tabii ayağınızı.
Ee, tabii bu sefer yaşımız ilerledi, imkanlar gelişti. Vosvos alma niyetimiz oldu. Böyle gittik sorduk abi satar mısınız falan. Yok dedi, satmazlar. Tabii biz yine şey yaptık. Kafayı koyduk ya.
Hı.
E, Turan amcanın Turan amcaya ulaşmaya çalıştık. Araştırdık, böyle irtibat numarasını falan bulduk. Çocukların mail adreslerine mail attım falan. Tabii bir geri dönüş olmadı. Sonra zaman geçti. Arabaya bakan kapıcı bahsetmiştim.
Aha.
Ee, onunla konuşuyoruz. O bize şey diyor. Bu araba bana kalacak diyor. Ben alacağım diyor. Konuştum. Bu araba benim diyor işte.
Aldıktan sonra satarım falan diyor. Diyorum abi bana sat falan ama adam şey yapmış yani. E, satacağı liste tutmuş.
Ha.
Bizim Pendik'te herkes biliyor arabayı eskilerden.
Evet tabii.
Herkes almak istiyor.
Değerli de bir otomobil.
Ben almasam bile bu arabanın Volkswagen'ci olan bir insanın almasını çok isterdim.
Evet, değerini bilen biri alsın.
Aynen. Ya şöyle bir kapıcı anlatıyordu.
Aynen, aynen.
Orada galeriler var arabanın olduğu yerde. Galerici arabaya talip olmuş. Daha o zaman piyasa e, düşükken böyle yüklü bir para teklif etmişti. Adam şey istiyor. Arabayı alacak, üstünü kesecek, gelin arabası yapacak bunu.
Of. Of.
Yani sen düşün abi.
Of ya şu an anlattım ve içim daraldı yani.
Benim ya biz kafayı yiyorduk. Şu oturmaya kıyamadığımız orijinal koltuklar, döşemesi, orijinal bir araba hiç olacak yani.
Sağ ol.
Biz de bu değeri korumaya çalışıyoruz yani.
İnşallah. Yani ben kendim adına bu tip bir otomobilin e, işte üç senedir beraberiz. Garajda da bu arada öyle sürekli gördüğüm bir hali yok Nar'ı. Yani öyle, yani benim Toyota gibi düşünün.
Aynen.
dört beş kere gitmişimdir, gelmişimdir, görmüşümdür. İlk defa bu kadar uzun içine binmişimdir.
Abi ilk defa ben de seninle birlikte uzun binmişimdir yani.
Bu kadar, <laughs> aynen bu kadar uzun yol yapmıştır yani Nar. Ee, ben çok mutluyum sizin gibi genç arkadaşların e, bu, bu güzel tutkuyu yaşaması ve bundan sonraki gelecek nesillere de bunu saklayıp kollamaları açısından kaza bela vermeden binersin inşallah.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Yani çok dua ettim. Böyle geceleri uyurken falan hani şimdi insanlar şey diyor ki alt üstü bir araba, alt üstü bir Volkswagen diyecekler ama öyle değil işte.
Hı hı. Yok. Değil değil. O yani kısmet olup sahip olabildiğinde anlayabildiğim bir duygu bu.
Yani aynen öyle.
Çünkü hani buna çok fazla, buna en iyi anlayan benim bu arada. Çok fazla e, istek duyduğum bir şeyi sahip olmak bu hayattaki en büyük başarılardan biri.
Çok çok başka bir duygu.
Çok da büyük şans aynen. Bu arada izleyen herkese de nasip olsun inşallah yani.
Aynen öyle. Yani kimin gönlü, kimin niyeti varsa Allah daha iyileri nasip etsin.
Yani gönlünüzde ne varsa inşallah. Amin inşallah inşallah. Nar'ın çok özel durumlarından bir tanesi de yaşına bağlı olarak kilometresi.
Aynen. Ee, onu söyleyecektim ben de. Araç yani nar. Bu arada aslında Narkoz ismi. Bir arkadaşımla ismini Narkoz koymuştuk.
<laughs> Süpermiş.
Ee, otuz iki bin üç yüz on yedi milde.
Milde yani bunu bir altı ile çarpacağınız zaman yüz seksen yani kırk küsür bin kilometre, şu an hesaplayamadım ama buraya yazarım.
Yani kırk sekiz kırk dokuz bin.
Evet, o civarlarda bir kilometresi var. Yani altmış altı pardon elli beş yaşında bir otomobilden bahsediyoruz. İnanılmaz ötesi bir kilometre.
Aynen.
Aslında biraz yazık. Yani kimse kullanıp tadını alamamış.
Aynen.
E biraz da bizim yani senin için çok büyük bir şans. Bunun bu kadar nadir bir otomobili bu kadar düşük kilometrede bulabilmek büyük bir mucize.
Aynen.
Etmek istediği birkaç insan var. Çünkü bu projede sana çok destek olan insanlar var illaki.
Aynen. Yani annem, babam ve abim yani sağ olsunlar.
Tabii.
Ee, onlar önce desteklerini esirgemedi.
Aha.
Onların sayesinde zaten sahip olduk.
Süper. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, bu tip projelerin devamı için lütfen bize yazın. Eğer bu içeriklerin devamını istiyorsanız e, aşağı bize destek olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Swap Masters'ta kalın.